Efendim, yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Bu bölümde inşallah sizlere İstanbul'un, eski İstanbul'un bir huyundan, bir özelliğinden bahsedeceğiz. Günümüzde maalesef çok aradığımız, çok ihtiyacımız duyan bir meseleden, bir hadiseden bahsedeceğiz inşallah. Efendim, Osmanlı Devleti'nde, daha doğrusu şöyle söyleyelim efendim, yani eskilerimizin, büyüklerimizin, babalarımızın, dedelerimizin özellikle işte her geçen gün eskiyi hatırlatıyor, eskiyi aratıyor. Asr-ı saadetten uzaklaştıkça daha da kötüye gidiyor. Daha da işte insaf, merhamet, şefkat azalıyor. İnsanların huyları gittikçe bozuluyor diye hatta hani nerede o eski Ramazanlar, nerede o eski bayramlar gibi birçok kelimeleri kullandığına şahit oluruz. Hatta yani bizler işte 40'lı yaşlara yaklaşıyoruz. Biz bile artık söylemeye başladık. Nerede o eski bayramlar, Ramazanlar diye. Şimdi efendim bunun denmesinin aslında bir sebebi var. Dini kaidelere göre, yani bizim inancımıza göre asr-ı saadetten uzaklaşılan her gün daha da kötüye gidecek. Ne zamana kadar? Hazreti İsa Aleyhisselam'a kadar. Yani kıyamet yaklaşana kadar dini adetler, işte dini kurallar bozulacak, insanlar daha az uyacak, merhamet kalmayacak, insaf kalmayacak, şefkat kalmayacak. Gittikçe insanlar bozulacak, bozulacak, bozulacak. Neticede Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve Hazreti İsa Aleyhisselam kıyamet yakınken çıkıp İslamiyet'i yaymaya başlayana kadar bu şekilde bozulmalar devam edecek. İşte nerede o eski Ramazanlar, nerede o eski bayramlar denmesinin sebebi o. Her gelen gideni aratır denmesinin sebeplerinden bir tanesi de o. Şimdi gelelim konumuza. Konumuz şu efendim. Şimdi malumunuz İstanbul biliyoruz. Artık her taraf dilenci kaynıyor. Maalesef 10 binleri aşkın dilenci sayısından bahsediliyor. Peki eskiden nasıldı? Eskiden İstanbul sokaklarında dilenciye çok nadir Bazen de hiç rastlanmazdı. Yani İstanbul'da nasıl dilenci olmazdı? İşte anlatacağımız sebepten dolayı dilenci olmazdı. Hele hele özellikle Ramazan-ı Şerif aylarında tamamen İstanbul'un merhamet, şefkat ve cömertlik yayılırdı. Zaten normalde Müslüman cömert olur. Müslümanın cömert olması şart zaten. Yani ama Ramazan-ı Şerif ayında çok daha fazla ön plana çıkardı bu. Şimdi efendim, peki İstanbul'da, Osmanlı Devleti'nde niye dilenci azalıyordu? Çünkü efendim herkes birbirine yardım etmek üzere koşturdu, onun peşinden giderdi. Sadaka taşları ve kurulan vakıflar, büyük konak sahipleri, büyük ağalar, paşalar, bunlar sürekli bir fakir bulsam da ihtiyacını görsem, ona para versem, ödeme yapsam, ihtiyacı olan bir şeyi alsam diye bunu kollarlardı. Bu işte biraz önce dediğimiz gibi Ramazan-ı Şerif ayında belki 5 katına 6 katına çıkardı. Kimse sokakta aç kalmazdı. Sokakta gördüğünü evine alır, iftar verirdi. Ramazan-ı Şerif ayında ah bir garip bulsam da evime alsam, evimde yemek yedirsem, iftar verip o büyük sevaba kavuşsam diye sokaklarda dolaşıp gariban fakir bulunamadığı dönemler olmuş efendim. İşte bütün bunların sebebi İslamiyet'in o merhametinden, şefkatinden, cömertlik kaynağından gelmektedir. Bir diğer noktası da efendim İslamiyet'te dilencilik hoş karşılanmaz. Çünkü hani dilenmek hatta kötü olarak bahsedilir. Bunun bazı kaidesi vardır. Mesela hiç imkanı varsa bir günlük yiyecek, bir öğünlük yiyecek yemeği olan, ekmeği olan kişinin dilenmesi uygun değildir. Buna müsaade edilmez. Tabii işin bir de bu tarafı da var. Hatta efendim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında böyle bir hadise olmuş. Peygamber Efendimiz bir kişinin dilendiğini görünce kendi evinde birkaç eşyası varmış. Onları sattırmış ve parasını o şahsa çağırıp demiş ki al bu parayı, git kendine ip al. Bir de şey al, böyle ne bileyim odun modun taşıyacak böyle bir küfe gibi bir şey al ve odun taşı, eşya taşı, para kazan, yeter ki dilenme diye. İşte bu kadar mühim efendim dilenmemek. Şimdi efendim istiyorsanız bir de şöyle yapalım. Osmanlı devrindeki merhameti, şefkati ve cömertliği anlatan yabancı elçilerin, yani yabancıların gözünden, onların sözleriyle Osmanlı'daki merhametten size kısaca bahsedelim. Kim efendim bu? 1700'lü yıllarda Osmanlı Devleti'ni karış karış gezen Avukat Guer denilen bir kişi bunu kendi eserinde yazıyor. Diyor ki, Müslümanlar hiçbir zaman yardım etmekten, yardım görenler de bu yardım gördüğünden dolayı bir gurura, kibire kapılıp bununla ilgili bir hani aşağılık kompleksine girmezlerdi diyor. Bunun da çok mühim sebebi var. Veren alanı, alan da vereni bilmezdi. Gizli yapılırdı. İyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir sözü de buradan geliyor. Şimdi bakın efendim bu avukat ne diyor? Diyor ki kimi Müslümanlar hapishaneleri ziyaret edip borç için yatan mahpusları kurtarır. Kimisi ihtiyaçlarını ifşa etmekten utanan fakirlere dağıtılmak üzere cami imamlarına para bırakır. Kimisi ölmüşlerin ruhuna Kur'an-ı Kerim okunmak üzere vakıf tesis eder. Kimisi cenaze yıkayıp defnettikten sonra mezarının üstünde fukaraya yiyecek dağıtır ve bu suretle sağları ölüleri Kur'an-ı Kerim okuyarak ahiret işkenceleriyle kabir azabının dehşetinden kurtarmaya davet eder. Kimisi borcunu ödeyememiş bir ölünün hesaplarını tasfiye ederek ruhunu rahat ettirmek üzere senetlerini tabutun içine koyar. Düşünün efendim, borcunu ödüyor, senetleri de tabutun içine koyuyor. Hani ruhu şad etsin, rahat etsin diye. Kimisi Allah'a ibadet için camiler yaptırır. Kimisi gençlerin dini ve dünyevi ilimleri tahsili için medreseler, yolculara hastalar, deliler için hanlar, tımarhaneler, hastalar yapıp bütün ihtiyaçlarını karşılarlardı. Ve şöyle bir şey var, bunu sırf Allah rızası için, yani Allahu Teala'nın rızası yerine gelsin diye yaparlardı. Efendim bir diğer gezgin de İngiliz Thompson. O da diyor ki, fukaraya sadaka vermek ve yabancılara kapısı açık olmak şark milletlerinin en alışık oldukları faziletlerdendir. Şark milletleri diyor ama burada kastedilen Müslüman olanlar, yani diğerleri değil, Müslüman olan şark milletleri bunu yapıyor. Zenginlerle büyüklerin sofralar ilk Resuller devrinde olduğu gibi edebiyle gelen herkese en tabii bir sadelikle açıktır. Kapılar açıktır diyor. Sofra ortadadır, isteyen gelir yer. Artan yemekler de kapıdaki fakirlere, muhtaçlara dağıtılır. Bu gibilerin ihtiyaç derecelerini tahkike kalkışmaktan yüzü kızarmayacak uşak yoktur. Kulübesine yolcu kabul etmeyecek hiçbir köylü mevcut olmamakla birlikte misafir kabul etmemektense son derece sıkıntıya katlanmayı büyük bütün köylüler tercih ederler. Yani efendim şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki herkes diyor kapısını açar diyor. Ne gelen erinir ne de onu yediren erinir. Aksine kapısını açmayıp evine yemeğine davet etmezse çok ayıp karşılanır, kötü gözle bakılır. İşte efendim böyle bir merhamet, böyle bir şefkat, böyle bir cömertlik dünyasında bahsediyoruz. İstanbul'da da böyle, Anadolu'nun en ücra köyünde de böyle. İşte Osmanlı bu yüzden medeniyet oldu. Bu yüzden büyük bir kültür haline geldi. İmparatorluk oldu, cihana hükmetti. Niçin efendim? İslamiyet'in kaidesine, kurallarına, adetlerine birebir uyduğu için.
Efendim bu bölüm burada noktalıyoruz. Size İstanbul'la ilgili böyle bir hadise anlatmaya çalıştık. İnşallah istifadeye vesile olur. Başka bölümlerde görüşmek üzere.